Bak içimde ateş var Evlan'ın dili. Ben sana yazdım bu kaseti, müzik içimdeki sesi büşa. Sırlarım, müzik içinde yanzı kalbime, müzik dokunur. Verim hisler dünyamız. Müzik, hay aydınlanır sabaha. Kim bilir hangisi titrer gecede. Deryanın sesinde kelimeler can bulur ve her sessizlik melodilere dönüşür. Kalbin, müzik durur atış bir nehir gibi. Her damlada sen, her damada hatıra. Zaman geçer ama ben hep bu barda sonsuz bir pelotem, müzik ve ben rüya. İçimdeki sesi. Bindiği bir bedenin kendi dengesini korumak için verdiği tepkiden başka bir şey değildi. Ama o tepkinin dalgası bana da gelince içimde hafif bir uğultu başladı. Kulaklarımın kenarında ince bir çınlama hissettim. Gözümün önüne ince bir perde indi. Sanki dış dünyanın sesi içime çekiliyor. Ben de bir anlığına zihnimin içinde kayboluyordum. Bu dalgınlık hali ürkütücü değildi ama tanımlaması zor bir teslimiyet duygusu bıraktı içimde. Kaçamıyordum. Sağım solum tamamen kapanmıştı. Bu yüzden bedenim panikle değil ama çaresiz bir kabullenişle bulunduğu yerde sabit kaldı. O sabitlik bile omuzlarımda sıcak bir dalga gibi geziniyordu. O anlık perde inmesi kalabalığın içindeki gürültüyü bile yumuşattı. Otobüs bir viraja girince adamın omuzlarından aşağıya doğru kayan ani bir titreme oldu. Bu titreme kalabalığın etkisiyle bana da yansıdı. Sanki aynı dalganın içinde iki ayrı taş gibiydik. Suyun kıpırtısı bize aynı anda değiyordu. İçimde anlık bir sıcaklık yükseldi. Ardından yavaşça çekildi. Bu his fiziksel bir yakınlık değildi. Daha çok zihnimdeki bir düğümün kısa süreli gevşemesi gibi. Bir anlığına derin bir nefes almak istedim ama o nefes göğsümde takılı kaldı. Fren yapıldığında içimize çöken yoğunluk bir anda dağıldı. Kalabalık hafifçe açıldı. Nefesim normale döndü. Gözümdeki perde yavaş yavaş kalktı. Adam da geriye doğru esnerken yüzünde yorgun ama rahatlamış bir ifade vardı. Ne ben ona baktım ne o bana. O an ikimizden de kelime çıkmazdı zaten. Ama aynı şeyi. Merhaba, ben Sümeyye. Bugün içimde uzun zamandır taşıdığım, kimseye anlatamadığım ama zihnimde yer eden bir anıyı seninle paylaşmak istiyorum. Böyle güldüren Anadolu Ajansı ne komikmiş diyeceğim bir anı değil. Daha çok insanın içine dokunan, bittiği halde etkisi devam eden türden. Hani bazı anlar vardır yaşarken anlamazsın ama sonrasında sana bir iz bırakır ya, işte öyle bir şey. Belki bir arkadaş masasında anlatsam herkes kendi hayatından bir şey bulurdu ama ben burada kelimelerin arasında konuşmayı seçtim.
O gün işten geç çıkmıştım. Hava kararmış, bütün sokaklar eve yetişmeye çalışan insanlarla daha da sıkışmıştı. Otobüs durağına vardığımda kalabalığın içe geçtiğini görünce içimden bugün de böyle olacak demek ki diye söylendim. Kaçacak bir alternatifim yoktu. Gelen otobüse hepimiz bir dalga gibi doluştuk. Daha ne olduğunu bile anlamadan kendimi kalabalığın orta yerinde buldum. İçerisi nefes nefeseydi. Bir yandan çarpan çantalar, bir yandan omzuma yaslanan kalabalık. Tutunacak bir yer ararken önümde duran adamla aynı noktaya denk geldik. Ben arkasındaki tutama uzanırken, o da önündeki sıraya yaslanmıştı. Otobüs hareket edince içimizdeki hava bile sıkışmış gibi oldu. Kalabalık öyle bir bastırdı ki kımıldayacak tek bir adım bile yoktu. O an garip bir şey oldu. Kalabalığın baskısı aramızda istemeden oluşan o dar mesafe iki bedenin arasında ne ileri ne geri kaçabileceğin minicik bir çizgi belirdi sanki. Fiziksel bir şeyden çok bir basınç hattı gibi ince. Keskin, tarif edemediğin ama varlığını hissettiren bir çizgi. Otobüs her sallandığında bu basınç kendini biraz daha belirginleştiriyor. Biz de aynı anda aynı ritme kapılıyorduk. Adamın nefesinin değiştiğini fark ettim. Bu kötü bir niyetin işareti değildi. Daha çok sıkışmışlıktan kaynaklanan bir kontrol kaybı gibiydi. Kalabalığın üstüne yaşadığımızı, ikimizin de o kısa anın ağırlığında kaldığını hissettim. Son durakta herkes gibi indi. Sessizce yürüyüp gitti. Ben de başka tarafa doğru yürürken adımlarımın hafifçe tökezlediğini fark ettim. Eve vardığımda uzun süre kapının kenarında durup o anı düşündüm. Ne yaşadık? Bir karşılaşma değildi. Bir yakınlık değildi. Bir temas hiç değildi. Ama kalabalığın zorladığı bir anda zihnime işlenen bir dalga gibi geldi ve geçti. Yine de izi kaldı. Bazen hayat en yoğun hissi en dar alanda yaşatıyor insanı. Kimsenin fark etmediği, kimsenin bilmeyeceği bir an. İnsanın içine yerleşip günlerce kalabiliyor. İşte belki o adam beni hatırlamaz bile. Belki ben de onu yolda görsem tanımam. Ama otobüsteki o sıkışık, baskılı, nefesin bile ağır geldiği birkaç dakika, onlar zihnimin bir köşesinde hala duruyor. Bugün bunu anlatmak istedim. Belki içimdeki o sessiz tamamen çözmek için. Belki de bazı anların insanın içinde neden bu kadar kalıcı olduğunu anlamak için. Ne olursa olsun o daracık alandaki o yoğunluk hayatımın en tuhaf ama en gerçek anılarından biri olarak kaldı.
Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca topluluğumuza katılmak isterseniz katıl butonuna göz atabilir, açıklama kısmındaki bağlantılardan Telegram grubumuza da dahil olabilirsiniz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Müzik, deryanızla kalın. Derya fısılda karanlığın içinde, müzik, sırlar dolaşır gölgeler sessizce. Bir bakış, bir kelime, bir dokunuş dinle ve kaybol müzik zamanını. Esinde haramlık belir. Hisler savrulu hayat bir an anılara da dans eder. Müzik, gözlerinle.